Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Mainz ile Borussia Dortmund karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Mainz ile başlayalım. 10 puanla 13. sırada yer alan Mainz son olarak Freiburg ile 0-0 berabere kalmıştı. İç sahadaki son maçındaysa Bayern Münih'e 4-0 kaybeden Mainz'in bu karşılaşmada da işini zor görüyorum. 2 yıl önce Dortmund'u şampiyonluktan eden Mainz'in bu karşılaşmada işini zor görüyorum. Borussia Dortmund 2 sene öncenin intikamını alır. MS 21.801730.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.